100 neti ortalamamız haline getirdik. Yani gerçek sınavda 100 net yapma ihtimalimiz çok yüksek. Bir net oradan, bir net oradan ne oldu? Senin netin artmadı arkadaşım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kimse zaten bu testleri çözmekten zevk almıyor. Yani biz o bilgileri kafamızda zorla tutuyoruz. Evet arkadaşlar, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün netlerinizin neden artmadığını ya da neden netlerinizin hep düştüğünü size 5 başlık altında anlatacağım. Ve bunları anlatırken bizim öğrencilerimizin grafikleri üzerinden anlatacağım. Bu da demek oluyor ki bu videoda anlattığım bütün şeyler bizim öğrencilerimizin üstünde denendi, uygulandı ve bizim tarafımızdan onaylandı. İstediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi netlerinizin artmamasındaki en önemli nedenlerden birine değineceğim. Limitleri zorlamamak. Şimdi burada limitleri zorlamamak nedir? Şudur. Bizim bazı öğrencilerimiz denemeleri çözerken bize şunu söylüyorlar. Hocam işte benim vaktim artıyor ama ben bu vakti vermek istemiyorum. İşte hocam ben denemeyi bitiriyorum. İşte hemen kalkıyorum gidiyorum. 20 dakika, 30 dakika, belki 1 saat daha erkenden bitiriyorum ama harcamıyorum o vakti denemeye diyor mesela. Bu çok yanlış bir davranış arkadaşlar. Biz bu öğrencilerimize karşılık olarak şunu anlatıyoruz. Şunu benimsemelerini sağlıyoruz. Deneme gerçek bir sınav anı gibi. Bütün vaktinizin değerli olduğu ve o bütün vaktinizi, bütün beyin hücrelerinizi çalıştırdığınız, yapabileceğiniz her şeyi yaptığınız bir an olmalı. Yani %100'ünü vermelisiniz. Bunu vermediğiniz zaman zaten netinizin artmasını beklemeyin. Çünkü siz denemeyi çözerken aynı zamanda öğreniyorsunuz ve eksik olduğunuz bilgileri de anlıyorsunuz. Mesela diyelim matematiktesiniz. Bir soruyu çözüyorsunuz, çözemediniz. Ya da bir geometri sorusundasınız, bir formülü unutmuşsunuz. O formülü unuttuğunuzu denemede anlıyorsunuz. Çünkü karşınıza geldi soru olarak ve siz yapamadınız. Şimdi sen kendini zaten vermediğin zaman o formülün orada lazım olduğunu bile hatırlayamayabilirsin. Ya da şu şekilde, sen o formülü belki bilmek zorunda bile değilsin o soruyu çözmek için. Başka bir metot da var. Ama sen yine kendini vermediğin zaman, sorunun başka yollarını da aramadığın zaman, %100'ünü vermediğin için ne oluyor? Sen otomatik olarak bir net kaybediyorsun. Bir net oradan, bir net oradan ne oldu? Senin netin artmadı arkadaşım. Çok doğal bu şekilde olayların yaşanması. O yüzden netinizi özellikle 90 net ve üstü için arttırmak istiyorsanız hala işte bu şekilde denemelerde kendinizin %100'ünü verip eksik olduğunuz konuları tamamen anlayabilmelisiniz. Bu şekilde netinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Denemelerde %100'ünü verin. Bu arkadaşımız şu anda 80 net civarında yapıyor. Bu 80 nette ama 2 haftadır biz 80 net yapıyoruz. Bunun sebeplerini biraz araştırdık. Bakmışız ki öğrencimiz süresini harcamıyor. Yani az önce bahsettiğim kendini vermiyor denemeye. Yani vakti arttığı halde o vakti daha fazla net yapmak için harcamıyor ama kalkıp gidiyor masadan. Biz bunu kontrol ettikten sonra bir iki hafta sonra netlerinde bir artış gözlemliyoruz ve ondan sonra netleri artmaya başlamış. Neden? Öğrencimiz artık %100'ünü veriyor, bütün vaktini harcıyor. Fende ve sosyalde yapamadığı sorulara tekrar bakıyor, oradan birkaç tane net çıkartıyor. Matematikte yapamadığı sorulara bakıyor, oradan birkaç tane net çıkartıyor ve neti artışa geçiyor. İşte bu şekilde %100'ünüzü verdiğiniz zaman netiniz artmaya başlıyor arkadaşlar. Netinizin artmamasındaki bir diğer sebep de şu olabilir. İlginizin azalması ya da ilginizin başka bir yerde olması. Buna örnek vermek gerekirse şu olabilir. Diyelim ki siz tyt çalışmaya başladınız. Tyt çalışmaya başladıktan sonra belli bir süre ilerlediniz ve tyt konularını bitirmeye başladınız. Tyt konuları bitmeye yakın siz deneme çözmeye başladınız. Deneme Netleriniz artıyordu. Deneme çözdükten sonra TYT'yi bitirdiniz ve artık ayt çalışmaya sıra geldi. ayt çalışmaya geçtikten sonra siz tyt denemelerine artık ilginizi kaybettiniz. Bu da demek oluyor ki siz tyt denemelerinizde artık her şeyinizi vermiyorsunuz. Yani bu da sizin netinizin düşmenize neden olan en önemli şeylerden biri olabilir. Şu anda yan tarafta görmüş olduğunuz öğrencimizin grafiğinde de aynı şekilde bu yaşanıyor. Neden? Çünkü biz ayt konularımıza başladığımızda tyt biraz yalpalamaya giriyor. Yani aslında öyle yukarı doğru giden grafik böyle düzleşmeye başlıyor. Çünkü artık odağımızın tamamı AYT'de. ayt konularını öğrenmeye başlıyorsunuz. Bu olay tamamen normal bir şey. Gayet normal bir şey. Bunda korkacak bir şey yok. Burada korkacak kısım şurada olabilir. Eğer tyt netiniz düşüyorsa, yani artık öğrendiğiniz şeylerini de unutmaya başlıyorsanız burada sıkıntı olabilir. Eğer AYT'ye başladıktan sonra tyt netiniz düz bir şekilde ilerliyorsa sıkıntı yoktur. Ama şöyle de bir durum var. Burada yapılması gereken asıl doğru davranış şudur. Siz AYT'yi çalışırken aynı zamanda küçük tekrarlarla TYT'yi de hatırlamanız iyi olabilir. Bunun için de bizim hazırlamış olduğumuz konu özetlerini kullanabilirsiniz mesela. Bunları da eğer kullanırsanız direkt olarak zaten hatırlayacağınız için konuları tyt netiniz düşmeden güzel bir şekilde AYT'yi çalışırsınız. Şimdi arkadaşlar sağ tarafımızda bir öğrencimizin grafiğini görüyorsunuz. Bu öğrencimizin dil öğrencisi ve TYT'de yaklaşık şu anda 100 net civarı yapıyor. Bu 100 nete biz nasıl gelmişiz ona bir bakalım. Bir yere kadar yükselmişiz. Ondan sonra bir düşüş yaşamışız. Bu düşüş yaklaşık bir hafta sürmüş. Bu öğrencimiz bir haftada yaklaşık 5 deneme çözüyordu. Bu 5 deneme boyunca bir tane yine ortalama yapan güzel bir denememiz var. Ama onun dışındakilerin hepsi ortalamanın altında. Neden böyle olmuş? Gayet normal. O hafta işte başka bir şeye odaklanmış öğrencimiz. Başka bir şey olmuş ama net düşmüş. Belli yani. O odaklanılmamış. Ondan sonra ne olmuş? Tekrar yükselişe geçmişiz. Yukarıya doğru çıkmışız. Artık 100 neti bir kere değil, artık sürekli her denemede 100 net yapıyoruz. Yani o bizim aslında bir hafta önce yaptığımız bir kerelik 100 net bizim 100 net değildi. Ne yaptık şu anda? 100 neti ortalamamız haline getirdik. Yani gerçek sınavda 100 net yapma ihtimalimiz çok yüksek. Netinizin düşmesindeki ya da artmamasındaki ikinci sebep şu olabilir. Konuları unutmanız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz sınav geçtikten sonra, yani eğer sınava girersek bir daha sınavın yüzüne bakmayacağız. Yani kitap açmayacağız. İmkansız böyle bir şey. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kimse zaten bu testleri çözmekten zevk almıyor. Yani biz o bilgileri kafamızda zorla tutuyoruz. Yani sanki elinizde her şeyi toplamışsınız, zor zor yürüyor musunuz gibi düşünebilirsiniz. Eğer siz çalışmayı bırakırsanız, yani o bilgileri tutmayı bırakırsanız zaten otomatik olarak unutmaya başlayacaksınız. Bu da sizin o bazı kilit bilgi olan sorularda, yani yorum olmayan sorulardaki netinizi düşürecektir. Bunun da olması gayet doğal bir şey. O yüzden ne yapacaksınız? Konuları unutmamak için bol bol tekrar yapacaksınız. Bunu şu şekilde ölçebilirsiniz. Mesela diyelim mezuna kalan arkadaşlarınız bunu çok yaşamıştır. Diyelim mezuna kalıyor arkadaşımız. Ondan sonra 2 aylık bir sürede mesela işte sonuçlar açıklanacak, tercihler yapılacak vesaire falan derken hiç ders çalışmıyor. Sen artık 2 ay önce hatırladığın sen değilsin. Neden? Çünkü konuların çoğunu unuttun. Neredeyse 10 net, 15 net daha düşük yapma ihtimalin çok yüksek. Bu da gayet normal bir düşüş. Bunu yaşamamak için sürekli bir tekrar modunda ilerlemeniz lazım. Burada da şu anda yan tarafta bir öğrencimizin grafiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi net belli bir seviyeye kadar arttıktan sonra öğrencimiz mezuna kalmak istediğinde ne yapıyor? Net biraz duruyor, düşüyor. Ondan sonra tekrar yükselmeye başlıyor. Bu da gayet normal, olağan bir şey. Bunun olmaması için tabii ki de ara vermemeniz gerekiyor.
Arkadaşlar netinizin artmamasındaki en önemli etkenlerden birisi denemeyi yanlış çözmek, tekrarı yanlış yapmak. Arkadaşlar şimdi eğer siz deneme çözüyorken şunu düşünüyorsanız, bu işte deneme çok önemli bir şey değil, ben zaten haftada bir kere oluyorum, dershanede oluyorum, zorla oluyorum bu denemeyi, çok da önemli bir şey değil gibi düşünüyorsanız hayatınızın en büyük yanlışını yapıyorsunuz. Neden? Öyle söyledik. Çünkü sizin yegane amacınız zaten netinizi arttırmak olmalı. Yani sizin netiniz artmıyorsa aslında hiç işe yarayan bir şey yapmıyorsunuz demektir. Yani burada da ne devreye giriyor? Konuları tekrar ederken böyle abuk subuk şeyler yapıyorsanız, yani gerçekten adam gibi not çıkarmak, özetten okumak gibi şeyler yapmak yerine böyle hap bilgi, map bilgi falan tarzında bir şeyler takip ediyorsanız, oradan böyle bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsanız ya da böyle gerçekten derin öğrenme şeklinde çalışmıyorsanız, kafanız çok yoğunken falan tekrar yapmaya çalışıyorsanız bu tekrarlar çok verimli olmayacaktır. Dolayısıyla yanlış bir tekrar olacaktır. Siz tekrar yapıyorum, hala netim düşüyor sanıyorsunuz ama aslında yaptığınız tekrar hiç işe yarayan bir tekrar değil. Bunu da ölçmenin en iyi yollarından biri gerçekten deneme netinize bakmak yani. Deneme, eğer gerçekten deneme netiniz artmıyorsa o zaman ya denemede bir hata yapıyorsunuz demektir ya da yanlış bir tekrar yapıyorsunuz demektir. Burada da şöyle bir tüyo verebiliriz. Türkiye genel denemelerine girmeye çalışın. Türkiye genel denemelerine girdiğinizde zaten orada hem net hem de sıralama olarak baktığınızda kendinizi daha rahat kıyaslayabilirsiniz. Bu da iyi bir ölçüt olur. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz arkadaşımız tam mükemmel bir yükseliş örneği arkadaşımız. Disiplin örneği. Burada görüyorsunuz ki öğrencinin neti sürekli yükseliyor ve bir aşağı bir yukarı gittiği çok az yer var. Bu yerlerde de artık işte çözdüğü denemenin kolaylığı, zorluğuna göre değişmiş ama genel olarak baktığım zaman şöyle mükemmel bir grafiğimiz var. Aslında her dediğimizi uygulayan öğrencilerde genelde bu tarz bir grafiğe yaklaşıyoruz. Bu tarz bir grafik bizim çok gördüğümüz bir grafik. Netinizin artmamasındaki bir diğer sebep de şu olabilir. Yanlış bir deneme çözmeniz. Yani aslında çözdüğümüz denemelere de çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bazı denemeler iyi denemeler olmayabiliyor. Bu denemelerde yanlış bir ölçüm yapıyorsunuz aslında siz. Çünkü deneme bizim baktığımız tek etken. Denemeye baktığımızda da denemenin kaliteli olması lazım ki bizi iyi bir şekilde ölçebilsin. Bunu da nereden anlayabilirsiniz? Gerçekten sınava yakın bir kaynak olması lazım. Yani sizin netiniz şöyle bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı gidiyorsa demek ki çözdüğünüz denemeleri bazıları kolay, bazıları zor ya da bazı denemelerde kendinizi tam verdiniz, bazı denemelerde vermediniz kendinizi. Burada da şunu ekleyelim. Bu normal bir şey. Yani bütün denemeler aynı kalitede olamaz ya da bütün denemeler aynı zorlukta olamaz. Zaten bu şekilde çalışmak mantıklı olmazdı. Bazı denemeler kolay, bazı denemeler zor olacak ki biz tutturabilelim sınavın ortalamasını. Burada da tam olarak ortalamaya bakmanız lazım. Yani orada bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı gidiyor olabilir ama siz orayı ortalama alıp bir çizgi halinde yükseliş olmanız lazım. Burada da aslında kafanıza şu soru işaretleri geliyor olabilir. Ya ben netim düşüyor sanıyordum, aslında düşmüyor o zaman sizin dediğinize göre. Evet arkadaşlar, benim dediğime göre netiniz düşmüyor tabii ki de, çünkü bir denemelik bir düşüş olabilir, iki denemelik olabilir ama yükseliş devam ediyor. Bu net düşüşü sayılmaz. İyi deneme çözmekten bahsettik. İyi deneme nasıl olur? İyi deneme sınava yakın olur.
Ve tarama denemesi iyi bir deneme değildir arkadaşlar. Bazı dershaneler netinizin yüksek gözükmesi için tarama denemeleri yapıyor olabilir. Tarama denemeleri tamam faydalıdır falan filan ama full deneme yerine kesinlikle geçmez. Tarama denemeleri çözebilirsiniz ama full deneme çözmeniz çok daha mantıklı olur. Çünkü eksiklerinizi görmeniz lazım. Siz kendinizin pohpohlanmasını istemiyorsunuz. Yani zaten bildiğiniz şeyleri çözüp netinizi yüksek göstermek hiçbir işimize yaramaz. Rasyonel açıdan baktığınız zaman yapamadığınızı aramanız lazım. Yapamadığınızı arayıp bulup sonra onu öğrenmeniz lazım. O yüzden dershanelerin yaptığı tarama denemeleri sizin netinizi yükseltmekte işinize yaramaz. Belki tekrar açısından işinize yarayabilir. Burada yine başka bir öğrencimizin grafiğini görüyoruz. Bu öğrencimizi bilerek buraya koyduk. Çünkü zaten şu an yeterli verisi yok. 6 tane denemesi var. Bazen de bu şekilde oluyor. Bize soruyorlar ki hocam netim neden yükselmiyor? Dur oğlum, zaten 2 tane deneme çözmüşsün sen <laughs> değil mi? Zaten ortalama almak için bizim 10 tane denemeye ihtiyacımız var. En az 10 tane. O yüzden biz zaten öğrencilerimize çok fazla deneme çözdürüyoruz ki durumlarını iyi analiz edelim ve netlerini yükseltebilelim. Yani böyle bir grafik görürseniz arkadaşlar 6 denemeden grafik olmaz. Onu söyleyelim. Bu grafik şu an hiçbir şey anlatmıyor bize. O yüzden bunu da bilerek koyduk. Evet arkadaşlar, bu videoda da kendi öğrencilerimiz üzerinden size bazı netlerinizi arttırmanız için taktikler verdik ve sorunlarınızı çözmeye çalıştık. Dediğimiz gibi arkadaşlar, netler sizin yegane arttırmanız gereken şeydir. Eğer bu sınavı kazanmak istiyorsanız. Konuları mükemmel öğrenmeye çalışmayın. Başka şeylerle uğraşmayın. Tek yapmanız gereken şey bu neti arttırmak arkadaşlar. Eğer netiniz artmıyorsa yaptığınız şeyler işe yaramıyor demektir ya da yanlış şeyler yapıyorsunuz demektir. O yüzden bu işe dikkat edin. Bu dediklerimizin hepsini uygulamaya çalışın doğru bir şekilde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için bu videoyu sevdiğiniz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Onların da neti artışa geçsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.